Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalı Aşk ailesinden en güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Adını Sen Koy dizisinin Hazal ve Erkan'ı yani Zehra ve Ömer'inden özel videolar, özel paylaşımlar sizler için hazırlayıp sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu ikilinin en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en özel videolarını beğenip Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemeye devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.